Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Karekök ifadeler ikinci bölümle karşınızdayız. Kök dışına çıkarma, kök içine alma kısmında hemen bundan sonraki videoda yayınlıyorum. Aynı gün içinde yayınlayacağım arkadaşlar. Aslında birleşik bir konu ama e, videoların kısa kısa olmasını bir teneffüsünüz aranızda beş dakikada on dakikada hemen izleyip e, tekrar etmenizi istediğim için böyle yaptım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet, kök dışına çıkarma kısmına bakalım arkadaşlar. Şimdi kök dışına çıkarma dediğimiz şey aslında A kök B şeklinde yazmadan bahsediyor. Şimdi mesela arkadaşlar kök yirmi beş kavramını, yirmi beşin karekökü beş. Tam kare sayılar direkt çıkıyor. Hangi iki sayının çarpımı yirmi beştir? beş. yüz altmış dokuz ezberlediğimiz sayılardan on üç kere on üç yüz altmış dokuz direkt dışarı çıkabiliyor. üç yüz yirmi dört direkt mesela on sekiz diye çıkıyor. Peki böyle tam kare olmayan, tam kare değil de tam kare olmayan sayılar varsa nasıl yapacağım? Yani tam kare olmayan sayıların karekökünü nasıl çıkaracağım? Buna bakalım şimdi mesela on sekiz sayısı on sekiz sayısı tam kare değil. Peki bunu nasıl çıkacağım? İki yöntem gösteriyorum arkadaşlar. Bakın burası hızlı yöntem. Bu da her zaman yapmamız gereken uzun yöntem ama e, gerektiğinde bunu da kullanacağım. Şimdi on sekiz sayısı hangi iki sayının çarpımı on sekizdir? bir çarpı on sekiz olabilir. bir on sekiz olabilir. iki dokuz olabilir. üç altı olabilir. Burada arkadaşlar kullanacağımız şey iki ile dokuz. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü dışarı çıkaracağımız sayılar tam kare sayılar dışarı çıkar. İşte yirmi beş gibi, yüz altmış dokuz gibi, üç yüz yirmi dört gibi ezberlediğimiz tam kare sayılar dışarı çıkacağı için iki ile dokuzu kullanacağım. Yani iki kere dokuz on sekizdir. Biz buradaki dokuzu dışarı çıkarırsam üç diye çıkar. İçeride de iki kalır. üç kök iki şeklinde olur. bir ile on sekiz ve üç ile altıyı e, biz e, burada hiç kale almayacağız. Yani bir sayı verildiğinde biz hangi iki sayının çarpımıdır diye düşünürken tam kare sayıları düşüneceğiz. Yani neler bu tam kare sayılar? bir, işte dört, dokuz, on altı, yirmi beş. Zaten bunlar ezberlediğiniz bu iki yüz yirmi beşin karesine kadar, yani altı yüz yirmi beşe kadar ezberlediğiniz sayıları düşüneceksiniz. Daha çok bu dört beş tanesi çıkıyor. Mesela on sekiz. Bunu ikinci bir yöntem olarak şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. on sekizi asal çarpandan ayırıyorsun. ikiye böldüm dokuz. İşte üçe bölerim üç. üçe bölerim bir. Bakın burada şunu şöyle bir şey var. İki tane e, sayı varsa bunu bir tanesini dışarı yazıyorsun. İki tanesinden bir tanesi dışarı yapıyorsun. Tek olanlar içeride. Tek olanlar içeride. Bu kadar. Bu şekilde ayırabiliriz. Bir alıştırma yapıp pekiştirelim bunu hemen arkadaşlar. Kök yirmi dört sayısı hangi iki sayının çarpımıdır bakalım. altı kere dört. dört ile altının çarpımıdır. dört dışarı çıkar. dört kaç diye çıkar? iki diye çıkar. iki. altı çıkmayacağı için içeride kaldı. kırk sekiz mesela hangi iki sayının çarpımıdır? Hocam düşünemeyebilirim. bir kırk sekiz var, iki yirmi dört var. üç on altı var. Evet. üç on altı işime yarıyor arkadaşlar. on altı ile üç işime yarıyor. on altı ile üç işime yarıyor arkadaşlar. Bunu kullanacağım. on altı dışarı çıkar çünkü tam kare sayıları düşüneceğim. Bak şuraya yazayım birkaç tanesini. Bunlardan farklı bir şey çıkmıyor genelde. Bunlardan kullanacağım. Şimdi on altıyı kullanıyorum işte. on altı çarpı üçten dolayı kırk sekiz. on altı ile dört diye dışarı çıkardım. İçeride de üç kaldı.
Bir sonraki sorumuza bakalım. yetmiş beş. yetmiş beş arkadaşlar nedir? yirmi beş çarpı üçtür. Buradan biliyorum. O zaman bunu hemen dışarı çıkaralım. yirmi beş ile üçün çarpımıdır. yirmi beşi dışarı çıkaralım arkadaşlar. beş diye çıkacak. İçeride iki var. Dışarıda iki var pardon. iki ile de o dışarı çıkan beş çarpılacak. Kök üç. Yani sonuç olarak on, on kök üç. Yani dışarı çıkan ifade dışarıdakiyle de çarpılıyor. Dikkat edin. Zaten burada bir görünmez çarpma işlemi var arkadaşlar. Bunu da hatırlamış olduk. yüz seksen sayısı. Hocam yüz seksen sayısını ben hatırlayamıyorum. Bunlarla çarpımı da zihinden yapamıyorum diyorsan yüz seksen sayısını asal çarpandan ayırıyorsun. Bak bir de böyle bir yöntemi gör. ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. üçe böleriz on beş. üçe böleriz beş. beşe böleriz bir. Şimdi çift olanları ne yapıyorduk arkadaşlar? Gruplandırıyorum. iki tane iki var. Bunu dışarıya iki diye yazıyorum. iki tane üç var. Bunu bir tane üç olarak yazıyorum. beş tek kaldığı için o içeride. Düzenlersem ne oldu arkadaşlar? iki kere üç yani altı kök beş oldu. Yani bu ifade altı kök beşmiş. Yani yüz seksen sayısı kök yüz seksen sayısı altı kök beş olarak çıkıyormuş. Dışarıda da bir üç var. üç çarpı altı kök beş. Evet, sayılar çarpılacak arkadaşlar. Sonuç olarak on sekiz kök beş olarak dışarı çıktı. Peki şöyle bir ifade var. Ne var? Nasıl bak nasıl yapacağız bakalım arkadaşlar. A kare ifadesi, A kare ifadesi A diye çıkar. A'nın karesi, yani iki tane aynı hangi iki sayının çarpımısın? A ile A'nın çarpımıyım. Bir tane olarak çıkıyor. Yani buradaki gibi iki tane iki, bir tane iki çıkıyor. iki tane A, bir tane A olarak çıkar. üç tane B var. Yani B, B, B var. Şu iki tane B, bir tane B olarak dışarı çıkar. Bu içeride bir tanesi içeride kalır. C de bir tane. O tek olanlar hep içeride kalıyor arkadaşlar. Yani bu B ile bu C, bu B ile bu C içeride kalacak. Bu şekilde dışarı çıkma operasyonu halletmiş olduk. Farklı sorularda bir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir sorumuz geldi karşımıza. beş kök sekiz eşittir A kök iki ifadesine bakalım. Şimdi bakın burası kök sekiz, burası kök iki. Şu sekizi dışarı çıkarabilirsem çıkabil iki, e, bu iki ile aynı sayı kalacak zaten. Şimdi şuraya, bu soruyu tekrar şuraya aldım. beş kök sekiz eşittir A kök iki. Şimdi sekiz sayısı hangi iki sayının çarpımıdır arkadaşlar? dört ile ikinin çarpımıdır. dördü dışarı çıkarıyorum. Hadi çıkaralım. iki diye çıktı. Dışındaki beş de var arkadaşlar şu şekilde. İçeride iki kaldı. Buradan ne geldi arkadaşlar? on kök iki oldu. Burası da A kök ikiymiş. O zaman görünüyor ki A'nın da buradan on olduğu görünüyor. Hemen şöyle bir değişik bir soru. Arkadaşlar bu soru mesela ee, T E O K'ta, L G S'den önceki T E O K'ta buna benzer bir sorumuz vardı. Bir soruya bakalım arkadaşlar. Kök üçün yaklaşık değeri bir virgül yedi olduğuna göre diyor. E, hesap makinesiyle yapmışlar, bir virgül yedi diye bulmuşlar arkadaşlar. Kök kırk sekiz sayısının yaklaşık değeri kaçtır diyor. Kök kırk sekiz sayısını o zaman ne yapacağım? Dışarı çıkarmaya çalışacağım. Kök kırk sekiz nasıl çıkar arkadaşlar? on altı ile üçün çarpımı olduğunu görmüştük. on altıyı dışarı çıkarıyorum. dört kök üç. dört diye dışarı çıktı. üç içeride kaldı. Peki o zaman dört çarpı kök üç. Kök üçün değerini biliyor muyum? bir virgül yedi. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? dört ile bir virgül yediyi çarpacağım. Yani bir virgül yedi ile şu ifade nedir arkadaşlar? bir virgül yedi. dört ile bir virgül yediyi çarparsam yaklaşık değerini bulmuş olurum. Çarpıyorum. yedi kere dört yirmi sekiz. Elde var iki. dört kere bir dört. iki daha altı. Cevap altı virgül sekiz. Yaklaşık değerimiz kaç çıktı arkadaşlar? altı virgül sekiz çıktı. Böyle de bir değişik bir soru karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, çok önemli bir soru geldi arkadaşlar. Bakın bu soru direkt çıkmaz ama bunu bir kurgulayıp yeni nesil soru içerisinde sorabilirler. Buna iyi bakalım arkadaşlar. Diyor ki kök yetmiş iki eşittir a kök b olduğuna göre a artı b toplamı kaç farklı değer alır? Yani kök yetmiş iki sayısı kaç farklı şekilde dışarı çıkabilir diyor. Burada yine tam kare sayıları düşünerek iş yapacağız arkadaşlar. Şu sayıları düşünerek iş yapalım. Şimdi kök yetmiş iki sayısı hangi iki sayının çarpımıdır? Şuraya tekrardan soruyu alalım. Kök yetmiş iki sayısı hangi iki sayının çarpımıdır? Şimdi bak. bir ile yetmiş ikinin çarpımı mıdır? bir ile yetmiş ikinin çarpımı mıdır? Evet. bir dışarı çıkar. bir, yetmiş iki içeride kalır. İşte yazdım mı? bir yetmiş iki yazdım mı? Yazdım. Şimdi bir ile işim bitti. dört ile yapalım. dört ile e, dört kere kaç yetmiş iki? on sekiz. on sekiz. dört dışarı çıkar. Şöyle bir dışarı çıkanları yuvarlak için alayım. dört dışarı çıkaralım. Ne oldu arkadaşlar? iki kök on sekiz. Şimdi dört de bitti. dokuzlu bir şey olabiliyor mu? Yani deneyeceğiz yani. Hep olmaya da bilir yani. yetmiş iki dokuz, dokuz kere kaç yetmiş iki? O da var. dokuz kere sekiz yetmiş iki. dokuz dışarı çıkacak arkadaşlar. O da üç kök sekiz. Bu şekilde yani dokuz da bitti. on altının bir katı mıdır yetmiş iki? on altı, otuz iki olmuyor. on altılı bir şey olmaz. yirmi beşli bir şey olmaz. otuz altılı bir şey olur. otuz altı çarpı iki. O da otuz altı dışarı çıkacak. altı kök iki. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam kare ifadeleri kullanaraktan çarpanlarını ayırdım. Yani bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı o şekilde de yapabilirsin ama e, bunları düşünerek daha hızlı, daha net sonuca ulaşırsın arkadaşlar. Bana A artı B toplamı kaç farklı değer alır diyor. bir ile yetmiş ikiyi topluyorum hemen. Buradan yetmiş üç geldi. İşte iki ile on sekizi topladım. İşte yirmi geldi. üç ile sekizi topladım, on bir geldi. altı ile ikiyi topladım, sekiz geldi. İşte buradan dört farklı değer aldığını gördük. Kaçırmadıysak bir ile var, dört ile var, dokuz ile var, on altı olmaz, yirmi beş yok, otuz altı var. Bir sonraki mesela kırk dokuzlu olmaz, altmış dörtlü zaten olmaz. Olmayacağı için onları yazmadım zaten. Bu şekilde yapmamız gerekiyordu. Ve bir önceki derste sorduğumuz günün sorusunu çözerek günü bitirelim, soruyu bitirelim arkadaşlar. Ee, bu soruyu doğru cevaplayan isimler Muhammed Ali doğru cevaplamış, Samet doğru cevaplamış, Muhammed tekrar doğru cevaplamış, Ali Haydar var. Ee, sıkıntılı durum diye bir rumuz var. Rıdvan doğru cevaplamış. Tebrik ediyoruz onları. Hemen bu soruyu çözerek e, günü bitirelim arkadaşlar. Kök yirmi dokuz ile kök yüz bir arasında kaç tane doğal sayı vardır diyor. Şimdi bak yirmi dokuzdan sonraki ilk tam kare sayımız otuz altı. kırk dokuz, yedinin karesi bu. sekizin karesi, dokuzun karesi ve onun karesi. Bunlar e, direkt tam e, kare tam kare sayılar olduğu için direkt doğal sayı olarak dışarı çıkar. İşte altı diye çıkar, yedi diye çıkar, sekiz diye, dokuz diye ve on diye dışarı çıkar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane doğal sayı vardır dedik arkadaşlar. Ee, günü bitirdik arkadaşlar. Hemen bir sonraki videoya sol taraftan basarak e, kök içine alma kısmına e, bakabiliriz arkadaşlar. E, kolay gelsin. Görüşmek üzere.